Abi eleman lazım bize. Eleman lazım. Sigortasız eleman çalıştırırız. Sigortasız eleman. Sigortasız eleman. Suriyeli de olur. <laughs> Oo, hoş geldin dayı. Remzi abi nasılsın? Oğlanı da getirmişsin. Buyur buyur buraya otur abi. Hoş geldin Hadise Hanım. Nasılsınız? Çoluk çocuk nasıl? Çoluk çocuğu yok değil mi oğlum? Evli değil mi? Değil mi? Hadise? Pardon pardon. <laughs> Hoş geldiniz yavruklar, yavruklar. Bugün ne oynuyoruz? Restaurant Tycoon üç oynuyoruz yavruklarım. Benim arazi kesiyoruz. Denizi sıfır mı olsun? Burası neresi? Ee, geç onu. Burayı iyi ya. Burayı alalım. Ee, geç. Mini şey, restoran. Tamam, bunu seçelim. Türk mutfağını seçeceğiz tabii. Ne seçeceğiz? Yönetici benim. Oluştur. Başka bir şey yok. Tamam. Japon dogo. Bu ne ya? Japon şeyi mi? Hazır ne şey? Topla. Para veriyor. Allah bereket versin. Dın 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 dın. Şef konuşuyor ya. Ne konuşuyorsun? Abi gir çık. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Ee, nasıl gideceksiniz? Ha, bunu seçiyoruz. Geçin. Buyurun, buyurun. Abi Türk yemeği dedik, sushi şey mi yaptık? <laughs> Yanlış şey yaptık. Bu arada yavruklarım, videoya başlamadan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın yavruklarım benim. Bunu da buraya seçiyoruz. Çok güzel geliyor. Mutlu mutlu. Geçin buyurun. Ne? Japon restoranda döner yapıyoruz. O da güzel. Ee, ben mi yapacağım şimdi? Ana adam yok. Adam yok. Biz yapıyoruz tabii. Hızlıca vur. At. Pişir. Evet. Pişiriyor da nasıl pişireceğiz? Bana pişiriyoruz da. Ha. Fareye basılı. Ha, anladım şimdi, tamam. Fareye basıp yapacağız. Şimdi ikinci yemeği ver. Abi bir tane eleman lazım bize. Eleman lazım, eleman. Siparişiniz alındı. Hanımefendi. Hemen geliyor hanımefendi. Hemen hemen hemen. Hemen geliyor. Bunu vermeden vermiyor. Abi desene baştan ben boşu boşuna alıttırıyorum hani şeyi. Hepsini birden mi yapıyoruz? Abi eleman lazım bize ya. Eleman lazım. Sigortasız eleman çalıştırırız. Sigortasız eleman. Sigortasız eleman. Suriyeli de olur. <laughs> Ee, evet buna tıkladık. Sen ye. Sen ye. Ha, yakında gitmeme gerekiyormuş. Buradan veriliyormuş. Kafasına koyuyoruz. Oo, ne surat yapıyorsun? Oo, kız, kız, kız bana göz kırptı. <laughs> Yakışıklıyız ya. Boşu boşuna demiyor ya. Kurt baba. Şimdi bizim iki yüz paramız var. Yemek pişirme. Aa, görevleri yaptıkça bize ekstra bize de şey veriyor. Şunu kapatalım. Evet. Bunları, tamam, bunları alıyoruz böyle. Abi bir görüşürüz. Görüşürüz. Tekrar bekleriz. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Tekrar bekleriz. Tekrar bekleriz. Müşteri yok ya. Kendi kendime konuşuyorum ya şeyin için. Buyurun. Tıkla masaya göster. Tıkla masaya göster. Yavrularım, başka bir şey yok. Oradan oraya gidiyoruz. Buyurun hanımefendi, beyefendi, ne istersiniz? Pardon hanımefendiler. Arkadan erkeğe benzedim de pardon. <laughs> Önden baktım ben. Ama dönerimiz var. Başka bir şeyimiz yok şu an. Kusura bakmayın. Aşçı da bulamadık. Aşçı da bulduğum zaman çalıştıracağız.
Aynı anda ikisini yapamaz mıyım? Yaparım aslında. Niye yaptırtmıyorsun bana ya? Yaptırsan ikisini birden. Buyurun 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 buyurun, ne demek? Buyurun. Buyurun buyurun oturun. Hemen geliyorum, siz menüye bakın. Abi yemeği yapmışız ya. Yemeği yapmışız, çok güzel. Eleman lazım bize. İyi yemeği <laughs> beğenmeyecek. İlk yemeği yaptık. Ödülümüzü alalım da. Seni abla sen ya. Ben öbürsü kadın kız, kız hoşuma gitmedi. Kız surat ne olur merak ediyorum. Öbürsü bir şey demedi. Allah Allah. Büyük ihtimal şey seviyor. Evet, birinci yemek hazır. İkinci yemeğe geçiyor. Ne biçim doğruyoruz be. Piş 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 piş. Aa, bitmeden mi yaptırmıyorsun bana? Şuradan paramızı alalım da ne olur olmaz. Çalarlar mı ya? Abi sen yemeğini al. Abla sen de al. Afiyet olsun. Müşteri yok mu ya? Uuu, hava kararmış, eve gitmem lazım benim ya. Hadi hadi çabuk yemeği yiyin de eve gideceğim, hadi hadi. Çok beklettiniz. Ablaymış lan bunlar işte. Ben de şu erkek sandım. Erkek mi bu? Abi nasıl giyiniyorsunuz gözünü seveyim ya. Anlaşılmıyor ki erkek misin kız mısın? Hadi bu pembiş giyinmiş. Erkek oldu ve kız olduğu anlaşılıyor. Afiyet olsun, afiyet olsun. Bir daha bekleriz. Görüşürüz, görüşürüz. Kendinize bakın. Ablaymış ya. Saçı daha uzunmuş. Parayı alalım. Oo, hoş geldin dayı. Remzi abi nasılsın? Oğlanı da getirmişsin. Buyur buyur buraya otur abi. Eyvallah eyvallah. Emekli oldun mu E Y T'den falan? Vallahi yapacak bir şey yok ya. Remzi abi herkes aynı durumda ya. Döner vereyim, başka bir şey yok. Menüye bakıyorsunuz zaten. Niye bakıyorsunuz ki menüye? Menü zaten sadece döner var. Başka bir şey yok. Remzi abi. Bugün de müsa- müşteri yok ya. O değil de eleman almam lazım benim. Aşçı alsam yine yeter şu an. Daha sonra bir tane de servis elemanı almam lazım. Büyük ihtimal vardır yani bu oyunda. Onlara daha bakmadık. Geliyorum geliyorum. Bekleyin. Şu yemekleri vereyim. Hacı otur işte buraya. Seçiyorum, daha ne şey yapıyorsun? Surat yapıyor bir de ya. Kaç para? üç yüz elli beş. Aa, çalışanlar. Aa şey ucuzmuş lan. Bir tane eleman aldık. Yarın mı çalışacak bu eleman? Ulan geldi beyefendi, nasılsın? Neredesin ya, kaç saattir? Sen arıyoruz. Yardım edeyim bari, tek başıma yapamazsın sen. Ni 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 ni. Gençler bazı yukarıda görevler yapıyor. Görevleri siz yaptığınız zaman ekstra ödüller veriyor. Onları yapın. Ya bunu da ben götürüyorum tabii. Buyurun. Vallahi yoruldum bak, sabahtan beri çalışıyorum. Sen Ferit yeni geldin. Şunları sen yaparsın, tamam mı? Oo rapçi Keno nasılsın? Yenge nasılsın? İyi misin? Döner zaten başka bir şey yok. Ya menüye bakmana da gerek yok ya. Direkt döner yiyeceğim deyin yeter. Hadi siz de gidin. Bulaşık toplayacağız. dört beş tane daha toplayacakmışız. O nasıl oluyormuş? Oyun güzel ya. Benim hoşuma gitti. Şef. Ferit şef. Ne olalım? Büyük ihtimal şuradan parayı almadığın zaman müşteri gelmiyor büyük ihtimal. Ben öyle anladım. Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bunlar ma şey gibi adam. Polis mi bu? Oo polis abi. Ali abi nasılsın? Nasıl gidiyor abi? Pardon abi, şunu vereyim yemeği. Pardon abla. Afiyet olsun. Eee işler nasıl? Bu arayı mı iyi misin? Sen de abi alemsin. Döner isteyeceğin belli yani. Menüde sadece döner var. Direkt söylesene ya. İki gün oldu. İkinci gündeyiz. Afiyet olsun Mo. Nasılsın? Dövmeyi yeni mi yaptırdın? Güzelmiş. Tamam aldım. Bir tane servis eleman alacağım ya.
Ödül al. Servis elemanı al. Bu değil. Bu muydu? Tamam, yatıyorum artık doktora. <laughs> Hemen. Bunları yaptı da ekstra şeyler varmış. Hmm. Masa masa. Kaç param var? altmış masam alamıyoruz. Bu başka ne var? İnşaat gelişme değil. Bu ne? Bu inşaat. İyi bakın. Evet. Aşçı var. Servisi beş yüz dolar, beş yüz dolar, bin dolar lazım bize. Para toplayacağız. O işi yaparım ya. Kolay iş. Ana yemek ne yapalım? Bunlar nasıl bir yemekler? Bu sushi şeyi değişik bir şey lan bu. Japonlar mı ne bu? Köfte yapalım bari. Seç. Köfteymiş. Hı, köfteye benziyor. Başka bir şey benzemiyor ki dayı. Menümüzü açıyoruz. Evet. Bunlar aldı. Bunlar gençler görevleri yaptığın zaman, yukarıdaki görevleri yaptığın zaman onlar da açılıyormuş. Üçüncü gün. Daha bahşiş hiç kimse vermiyor ya. Masa atalım mı şuraya birkaç tane? Bir tane. Ortaya bir tane masa atalım ya. Neredesin masa? Gelişmeler bu geç. Bu muydu? Ee, masa. Bir tane ortaya masa. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Aa, dört tane atıyormuş. Param yetiyor mu ki? Bu var. Dur. Sandalye. Aa, dur. Sat. Aa, sat. Sattım mı şey de gidiyor. Ha. Neyse bekleyeceğiz. <laughs> Paramız yok para. Paramız yok. Nasıl bir şey bu ya? Neyse şunların parasını aldığım zaman yaparım. Ne yapayım? Param yok. Müşteri sipariş al. Sipariş alacağız beş tane. Alırız zayıf. Sen çalış şef çalış. Daha müşteri yok. Kanada'dan şey olduğu zaman bir tane eleman alacağım. Kalabalıklaşsın. Sigortanı da yapacağım. Söz sana sigortanı da yapacağım. Sen hızlı yap. Sigortanı da benden. <laughs> Evet. O değil, ortada masa kadar ayıp oldu ya. Hı, tamam şimdi oldu. Sandalye. Koy. Neyle çeviriyoruz? C ile çeviriyoruz. Süre. Çeviriyoruz. Tamam. Biraz daha para biriktirelim. Üç kişilik yer var. Tamam. Bu güzel oldu. Şuraya da bir tane atsam. Başka bir yere atabilir miyim? Şuraya da bir tane atsak. Ayıp olur mu yemeğe karşı ya? Olmaz ya. Wow! Joloko! Turkish baklava mı? Tatlı baklava benziyor. Şunu alalım biz. Ne çıkıyor? Vay, hep dediklerim çıkıyor. çıkıyor. Şey lazanyaya benziyor ya. <laughs> Anamı niye ekledik? Evet, tatlıları aldık. Ana yemekleri koyduk. Tamam, güzel. Paramızı alalım. Şunu boşaltalım. Parayı alalım. Çok güzel. Oo, belediye başkanımız gelmiş. Hoş geldiniz belediye başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Çoluk çocuk nasıl? Belediye başkanım benim. V I P belediye başkanı. Pardon abi, sıkıştık. Pardon abi. İyi misiniz abi? He? Abi tipe bak. <laughs> Yüksek itibarlı müşteri. Belediye başkanı işte. <laughs> Abi şu bizim yan tarafın inşaatı için ruhsat verecektin abi. Ha? Hallederiz ya hadi ya. Lütfen ya, yardım et bana ya. Tamam, yemekten sonra te- konuşalım. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Ah, bu işi de hallettik. Müşterileri masaları yönlendir. Görevimiz olmuyormuş. Yavru kurtlar, yavru kurtlar. Sarmamız var. Köftemiz, dönerimiz var. Baklavamız var. Hayırlı olsun. <laughs> O paralar daha çok almaya başladık. Çok güzel. Kurt baba bunu çok seviyor. Bir eleman alacağım ama. Kaç para verecek acaba, onu çok merak ediyorum ha.
Biraz daha dayan. Eleman alacağım. Tamam mı? Sigortanı yaptırdım bugün. Onu da söyleyeyim sana. Haberin olsun ha. Bu sar bak bu sarma sipariş, sarma siparişi nasıl bir sarma siparişi o? Ulan garip bir sarma siparişiniz var ha. Şekli farklı. Şu da döner değil. Bu Meksikaların bir tane şeyi var. Aynı ona benziyor. Bir yemeği var. Değişik bir şey. Acılı, ona benziyor. Bu da sarma değil. Şu da lazanyaya benziyor. <laughs> Oo. Kaç para bırakacak çok merak ediyorum ya. Oo, siparişler çok bekliyor. Allah yardım edeyim mi sana? Hadi yardım edelim, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Baba bak böyle görüyorsun. Gördün mü? Şefe bile gösteriyorum. Bak böyle tutuyorsun. Hop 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 sallıyorsun. <laughs> O değil de bizim döner böyle yapılmıyor ki. Normalde kesmemiz lazım. Hadi sarmasını böyle yapalım diyelim. Sıradaki. Oh, baklava mı yapayım? Ne yapayım ben? Bunu attık. Çiğdir bile o. Aa, şu şey ne kadarmış? Dur, dışarıdan halledeceğiz. Baklavaya verdik. Kaç para verecek bu bize? O yemeğe devam ediyorlar lan. İyi yesinler. Afiyet olsun. Baklava. Ana menü şeyi falan yaptığım zaman farklı farklı şeyler yapıyor işler bak. Adam normal yemek şeyi yemek yiyor, ana menü yiyor. Ondan sonra bunu yiyor. Bazen altı tatlı da üstüne yiyor. Ha, güzelmiş bak. O menüyü ne kadar genişletirsek o kadar iyi. kırk üç, oha, kırk üç dolar aldık. üç yüz az kaldı. Az kaldı. Bir yüz elli dolar daha kazandık mı? Sana söz. Oha, yedi dolar bahşiş geldi. yedi dolar bahşişimiz var. Hı, baklavayı da verdik. Ha bu arada yenge hoş geldin. Yenge mi? Abla mı bu? Abla değil mi yenge? Karıştırmıyorum. <laughs> Artık karıştıracağız. Geleceğim ben, geleceğim. Sen devam et. Eleman getireceğim sana. Şu an işim var. Kaç para verecek, verecek diye bakıyorum. kırk dört mü? kırk dört mü? E ne oldu? Ha, ekstra üstüne geldiği zaman para alıyorsun. O da güzelmiş. Ne? Verdiği para bir şey yok ki burada. Ya Allah'ım ya. Ben de iyi bir şey para verecek diye bakıyorum ya. Gıcık ya. Sana yardım edeyim bari de. Para lazım bize. Topla yine çekirge. Hadi. Evet, bunu da sattık. Evet, elli. Neredesin sen? Çalışanlar. Aşçılar. Oo, hoş geldin usta. Hoş geldin, hoş geldin. Arkadaşa yardım et. Servisçi de alacağım sana söz. Bekle. Sırayla yapacak bir şey yok. Şimdi masaları pazarlaştıralım ama paramız yok. Abi bir şey yapıyorum, öbürsü yok. Öbürsünü yapıyorum, bir şey yok. Ya kafa yiyeceğim ya. Uuu uu, genişlet genişlet. Şuraya bir iki masa daha sığar mı? Sığar tabii. Sığmaz mı ya? Sığar sığar. Nereye sığar? Böyle sıçtı şey yapsak. iki, iki daha dört tane sığar. Dört tane sığar ya. Dört tane masa. Bir. Şöyle yapsak. Yok ya, sıkıştırmayalım ya. Şöyle yapalım. Masa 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 sandalye. Bunu da alalım. Heh. Para basıyoruz be. Oy. Ters oturtacağız onu.
Para ne kadar kaldı? iki yüz. Şuraya da bir tane daha sıkıştırır mıyız ya? Sıkıştırırız ya. Ne olacak ki? Cama kenarı işte. <laughs> Hmm, masa masa bunu da alalım. Bunu koyalım. Para bitti yine. Oo, çok güzel oldu ya. Kurt bunu sevdi. Evet, bunu da aldık ve ne yapalım? Başlangıç yemekleri. Bu ne? Başlangıç yemek. Zeytin. Zeytin neymiş bu? Zeytin. Sadece zeytin mi veriyoruz? Menü ekle. Menümüz bine yedi yüklerinde yavruklar. Humus var. Mantı var. Sarma var. Zeytin var. Ana yemekler pizzamız var. Türk yemeği olarak geçiyor. Şakşuka var. Şakşuka biraz farklı gibi geldi bana. Neyse. Köfte var. Döner var. Musakka var. Kuzu kızartma var. Baklava, lokum. Bir dahakine şey yapacağız mecbur. O değil de bayağı tatlılardan almam lazım bir tane bir dahakine. Oh, bereketli oldu be. Müşteriler doldu. <laughs> Şimdi aşçılar biraz daha çalışıyor bakın. Bu güzel oldu. Müzik değiştirelim. Ha. Disco bu geç sonu bu daha iyi, boşver. Bu dursun. <laughs> Masalardan bulaşık topluyor. Lan patron adam bulaşık to- topla diyor ya. Göreve bak ya. Toplarız, yapacak bir şey yok. Bir aşçı daha alayım mı? Bir aşçıyla bir servisçi alayım. Daha hızlı şey yapsın. Ne kadar hızlı olsa yavru kurtlar o kadar daha çok para kazanıyorsunuz. Yapacak bir şey yok yani. Bunları mecbur mecbur harcayacağız. Para kazanmak için harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Şu ocakları değiştirmemiz lazım. Ocaklar çok şey. Bunu sat. Ocakları da alalım. Ah. Koçum benim ne güzel oldu be. Şimdi daha hızlı yaparsınız değil mi? Ya sana bak be. Topla. beş kez müşteri masaları yönlendir. Ha, bu paraları niye ben topluyorum, bunlar toplamıyor? Ya sanki bir şey olacak. Oo! Hadise ne yapıyorsun? Hadise. Hoş geldin Hadise Hanım. Nasılsınız? Çoluk çocuk nasıl? Çoluk çocuğu yok değil mi onun? Evli değil değil mi Hadise? Pardon pardon. <laughs> Hadise Hanım'la iyi gece, iyi günler. Arkadaşınıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz hanımefendi. Siz nasılsınız? Evet Hadise Hanım, bir işim var. Siz de yemeği, menüyü seçin. Ben gene aşçıyla bir konuşayım. Daha güzel yaptırırım. Afiyet olsun. Afiyet olsun size de. Hop. Polat. Bak Hadise Hanım geldi. Reklam çok iyi reklam olacak ha. Ona göre çok iyi yap, tamam mı? Hadi koçum benim. Oğlum şunu da pis şeyleri alın ya. Şunları alın ya şuradan. Kaldırın. Kaldırın. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok güzel, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Polat sakın bak güzel yap, tamam mı? Hah. Aferin Polat'ım benim. Koçum benim, ellerini yıkadın mı? Tırnaklarını kestin mi? Bak ona göre ha. Ha, aferin. Yemeğinizi yemişsiniz bile. Afiyet olsun, afiyet olsun. Başka ne istersiniz? Hadise Hanım. Evet. Ne istiyorsunuz? Limon alabilir miyim? Lokum. Pardon, limon nerede çıktı? <laughs> Lokum tabii. Lokum alabilirsiniz. Buyurun. Lokum hazırlayın. Ali, Polat, Ferit. Hazırlayın hemen. Buyurun beyefendi. Buyurun. Burası boş. Buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Yemek nasıldı Hadise Hanım? Eee. Tabii tabii güzeldir, güzeldir. Afiyet olsun tekrardan.
Lokumunuz buyurun. Evet gençler, baya baya büyüttük, baya baya geliştirdik. Geç geç sıraya geç geç. Geç geç, ben müşteriyle konuşuyorum. Seninle konuşmuyorum Cemal, sen işine bak. Ben müşteriyle şeyle konuşuyorum. Çocuklarla konuşuyorum. Yavru kurtlarla konuşuyorum. Seninle konuşmuyorum. Sen işine bak hadi. Tabak boş bak, tabakları al şuradan. Danilo aferin. Oo, para verdi. Dur. Çok iyi be, para verdi. Görüşürüz Hatice abla. Hatice abla neresi? <laughs> Hadise Hanım görüşürüz Hadise Hanım. Nereye kayboldu ya? İki saniyede gitti. Neyse. Reklam iyi oldu ya. Evet yavru kurtlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videonun devamını istiyorsanız gençler kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumları yazmayı unutmayın gençler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kurtlarım benim. <laughs>
Babayla gülüp eğlen, keyfine bak, videolar uçuşuyor. Hadi sen de katıl çabucak, bildirimleri aç ki hiçbir şeyi kaçırma. Kurt Baba sürprizlerle dolu işte burada. Beğen, paylaş, yorum at, biz hep buradayız. Kurt Baba kanalı, eğlenceyle dolup taşarız.